Aslında ben 5 yaşında spora başladım. Hani eski zamanlarda ailemizden kaçarak akşamları ben futbol antrenmanlarına giderdim. İnsanlar spora başladığında bir yerden başlamalılar, hayatlarında hep spor olmalılar diye düşünüyorum açıkçası. Çok seviyorum gerçekten. Ruh halimi benim mutlu yapıyor. Mutlu oluyorum spor yapınca. Tesadüfen TRT 3'te Wimbledon maçı izliyorum. Steffi Graf'la Martina Hingis'in maçını izlemiştim. Çok keyifliydi. O esnada maç çok güzel gidiyordu gerçekten. Martina Hingis orada sakatlanarak bir sıkıntı yaşamıştı. Psikolojisini yönetememişti. O maç benim çok hoşuma gitmişti. Yani inanılmaz bir duygu oluşturdu. Bir anı oldu bu. Güzel oldu. Benim için de ileride işte tenise başlamama çok güzel bir başlangıç oldu diyeyim.
Bu hafta Kırmızı Koltuk'ta tenis antrenörü Serkan Babagiray'ı misafir ediyoruz. Yıllarını vermiş bir antrenör olarak bizlere bugün tenis sporun gençlerin hayatına ve kendi hayatına kattıklarından, mesleki olarak yarattığı doygunluktan bahsedecek ve bu yolda ilerlemek isteyen gençler için tavsiyelerde bulunacak. Hep birlikte izleyelim.
Evet Serkan Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Serkan Babagiray, tenis antrenörüyüm. Adana Tenis Dağcılık Spor Kulüp, Dağ ve Su Spor Kulüplerinde tenis antrenörü yapıyorum. 24 yıldır bu işi yapıyorum. Harran Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünden mezunum.
O zaman üniversiteyi bitirdikten sonra bu yolda gittiniz.
Yani 18 yaşında başladım.
Eskiden çok tenis oynamıyordunuz o zaman.
Üniversitenin içine de girince oradaki tenis hocamızla beraber gerçekten bu işe gönül verdiğimi düşünüyorum. Güzel de gidiyor şu anda.
Neden spor, neden tenis diyeyim o zaman?
Neden spor? Aslında ben 5 yaşında spora başladım. Hani eski zamanlarda ailemizden kaçarak akşamları ben futbol antrenmanlarına giderdim. Çok seviyorum gerçekten. Ruh halimi benim mutlu yapıyor. Mutlu oluyorum spor yapınca. İnsanlar spora başladığında bir yerden başlamalılar. Hayatlarında hep spor olmalılar diye düşünüyorum açıkçası.
Peki tenisi seçmeniz neden?
Tenisi seçmem yine o zaman TRT1, TRT2, TRT3 diye bir TV kanallarımız vardı. Bizim çocukluk yıllarımızda çok böyle özel kanallar yoktu. Tesadüfen TRT3'te Wimbledon maçı izliyorum. Steffi Graf'la Martina Hingis'in maçını izledim. Çok keyifliydi. O esnada maç çok güzel gidiyordu gerçekten. Martina Hingis orada sakatlanarak bir sıkıntı yaşamıştı. Psikolojisini yönetememişti. O maç benim çok hoşuma gitmişti. Yani inanılmaz bir duygu oluşturdu. İçimde bir mutluluk oluşturdu. Ben de bir anı oldu bu. Güzel oldu. Benim için de ileride işte tenise başlamama, üniversiteye başladığımda çok güzel bir başlangıç oldu diyeyim.
Bu sporu yapan gençlere neler öneririz? Antrenör olmak isteyen gençlere neler öneririz?
Evet. Hocam açıkçası ya bu sporu yapmak isteyen gençlerimize Bağımsız olarak tenis gerçekten bir bütündür. Yani vücudun her tarafını kullanırsınız. Hem mental hem psikoloji olarak hem de duygularınızı ön plana çıkarak her yerinizde sizi komple bir bütün haline getiriyor. Yani tenise başladığınızda kişiyi önce sevdirmemiz gerekiyor. Başlarken zor bir spor. Ama başladığınızda da keyif aldığınızda inanılmaz mutluluk veren bir spor. Hayatınızda bir bütün oluyor. Yani nereye giderseniz gidin dünyanın bir tane karşınıza oyuncu bulacaksınız. Onunla beraber korta çıkıp tenis oynayacaksınız. Yani gençlere tavsiyem başlasınlar gerçekten bir yerden başladıklarında hayatlarında ben şunu düşünüyorum. Tenis hayatın kendisi olarak düşünüyorum. Yanlış karar veriyorsanız zaten sporun içerisinde maçta size maçı kaybettiriyor. Eğer doğru kararlar veriyorsanız sizi maçı almanızı sağlıyor. Ben o yüzden tenisi hayatın bir bütünü olarak görüyorum. Aldığınız kararlar sizi gerçekten bir yerlere götürüyor. Doğru kararlar. Yanlış kararlar veriyorsanız hayatta sizi bir yerlere yönlendiriyor. O yüzden tenisi ben bu yönden hayatın önemli noktalarından biri olarak görüyorum. Hani bu işe başlamak isteyen arkadaşlara, antrenör olmak isteyen arkadaşlara da şunu öneririm. Eğer bu işi benimseyeceksek, gençlere dokunacaksak, onlara iyi bir eğitim vereceksek, hayatlarında mutluluk verecek, onların yaşamlarına yön verecek bir sporlaşma sağlamak istiyorsak bu işe dokunmalarını isterim açıkçası.
Tenise başlama yaşı kaç olmalı sizce?
Hocam ideal yaşımız genelde çocuklarda eğer üst düzey tenis düşünüyorsak dünyada bu böyledir. 5, 5,5, hani 5 yaşında başlarken 4 yaşında jimnastik altyapısını almak çok önemlidir. Çünkü vücudun elastik bir özellik kazanması gerekiyor. 5,5-6 yaş ideal olarak düşünüyoruz. Ama tenisin bir hani ileriki yaşlarda oynamak isteyen insanlar için de birçok sakıncası yok. 60 yaşında da başlayan var, 50 yaşında da başlayan var, 30 yaşında da başlayan var. Ve bu yaşlarda başlayıp da inanılmaz mutlu olan <laughs> insanlar gördüm ben. Hakikaten onlarla oynamak da keyif alıyorsunuz. Antrenörü de böyle keyif alıyor. Karşılıklı oynuyorsunuz, eğleniyorsunuz, gülüyorsunuz. Karşılıklı mutlu bir şekilde korttan çıkıyor. İnsanlar işine gidiyor, siz mutlu oluyorsunuz. Eğleniyorsunuz yani.
Aslında şöyle düşünüyorum, katılır mısınız? Çocukluk yaşlarında başlandığında çocuklar bir disiplin kazanıyorlar.
Evet.
Birincisi sorumluluk alıyorlar. Hatalarının sorumluluğunu alabiliyorlar. Yanlış vurduğunu görüyor. Bunun sorumlusu benim diyor. Bu hayat için çok önemli diye düşünüyorum. İkincisi zamanlamayı öğreniyorlar.
Evet.
Yani zaman çok önemli. Orada nasıl kullandığınız, nasıl hareket ettiğiniz. Üçüncüsü de belki o özellikle double maçlarda ya da herhangi bir yarışmaya gittiklerindeki takım ruhu. Bunlar konusunda ne söylemek istersiniz?
%100 katılıyorum aslında. Kişinin öncelikle vücut yapısını tanıması için, yani psikomotor becerileri, el göz koordinasyonunu sağlayabilmeniz için dediğiniz gibi bunları yapması gerekiyor. Teniste çocuk sporcu topa vurduğunda doğal olarak kaslarında da gelişim oluyor. Beyin bildiğimiz gibi iki kısma alıyor. Sağ ve sol beyincik olarak. Bunların kullanılmasını öğreniyor. Pratik, anında pratik kararlar vermeyi öğreniyor sporcu. Yani hayatta pratik çözümler üretmeyi biliyor. Yani diğer hiç spor yapmayan bir ebeveyn veya genç bir çocukla, genç bir insanla spor yapan birini baktığınız zaman anında çözüm odaklı biriyle olmayan birini gözlemleyebilirsiniz. Yani sporun ben o yönden sosyal yönünün de çok büyük olduğunu düşünüyorum. Anlık kararlar, kriz anında anlık çözümler bulmak her zaman sporcuya yardımcı oluyor bu gibi kararlar. Zaten yanlış karar veriyorsanız sizi doğal olarak içsel güdülerinizi itiyor. Doğru kararlar veriyorsanız zaten sizin mutluluk hormonlarınızı çalıştırıyor. Mutlu oluyorsunuz ve başardığınızı hissediyorsunuz. Bunu kişinin gözlerinden de anlayabilirsiniz. Yani bunu size çok rahat yansıtabilir.
Ki özellikle de kötü alışkanlıklardan koruduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bir diğeri de internet bağımlılığı. Belki bu iki konuda da söylemek istedikleriniz olabilir.
Evet.
Sonuçta artık spor yaptıklarında geri kalan zamanda derslerini yapabilmeyi, buna zaman ayırabilmeyi öğrenip belki internete de gerekli zamanı ayırıp ama benim yapacak işim yok diyerek bütün günlerini internet başında geçirmelerini de engelliyor diye düşünüyorum.
Evet.
Ne dersiniz?
Hocam bu konuda size hakikaten %100 katılıyorum. Neden diyeceksiniz? Şu an günümüz toplumunda apartman kültürü adı altında bir kültürümüz var. Maalesef hani ben gençliğimde mahalle kültürümüz vardı bizim. Biz çocuklarla çıkıp dışarıya yedi kule oynardık. Yani saklambaç oynardık, topaç çevirme oynardık. Bu gibi kültürlerimiz var bizim. Ama şu an hani onlara da hak vermek lazım. Gençler şu an dışarıda enerjisini atacak bir şey bulamadıkları için günümüz çağı teknoloji çağı. Doğal olarak bilgisayara veya elindeki telefona bağımlı kaldığında kendini onun içine hapsediyor. Ama bu bence de kişiye zarar veremiyor. Çok büyük bir zarar veriyor. Bugün aynı zamanda öğretmenlik de yaptığım için bunu çok rahat söyleyebilirim. Okuldaki öğrencilerimizle hep konuştuğumda şu cümleyi söylüyorum. Bir gün veli toplantısında çocukları aldım, takım çalışmalarında aldım, çalıştırıyorum. Yani inanılmaz seviyorlar, mutlu oluyorlar ve okulun hemen hemen hepsi neredeyse gençlerin hepsi okula gelip antrenmanlara katılmak istiyorlar ama belli bir sayıda tabi tuttuğumuz için çoğunu da kırmıyordum, alıyordum. Ya onlar da bir alışkanlık yaptı ki bir gün veli toplantısında veliler geldi, hepsi benim üstüme şu cümleyi sarf ediyor. Benim hiç unutmuyorum. Ya hocam benim çocuğum ders çalışmıyor. Neden bu çocuk diyor basketbol oynuyor, neden voleybol oynuyor, neden futbol oynuyor? Şöyle durun, dinledim ben veliyi, gerçekten dinliyorum. Ebeveynimin tabii ki bakış açısı. Düşündüm, şöyle baktım. Hiç şunu düşündünüz mü dedim. Çocuğunuz şu an nerede dedim. Dışarıda dedi basketbol oynuyor. Öfkeli bir şekilde. Çok güzel dedim. Bakın bu çocuğunuzun kötü alışkanlığı var mı? Yok. Kötü arkadaşlıkları var mı?
Yok. Sigara içiyor mu? Hayır. Dışarıda alkol alıyor mu? Hayır. Ve inanın kalkarken masadan şu cümleyi söyledi. O öfkeli haliyle kalktım, sakinleşti. Hocam dedi gerçekten bunu yürekten söylüyorum size. Çok teşekkür ederim dedi. Ben dedi bu boyutu hiç düşünmemiştim dedi. Ben teşekkür ederim dedim. O şekilde kalktık. Hala şu an duygulandım şey gelince aklıma. Yani o gençlere dokunmak gerçekten beni çok mutlu ediyor.
Cidden çok güzel. Gençlere değil, ailelere de dokunuyorsunuz böylelikle.
<laughs> Evet. Aynen.
Sonuçta ailelerin bir şekilde çocuklarını iyi alışkanlıklara yönlendirmeleri, belki onları kötü alışkanlıklardan aynı zamanda korumaları ve her şey ders mantığıyla aslında çocuklara zarar verdiklerini ne dersin?
Yani evet. Evet. Katılıyorum buna. Dediğiniz gibi hocam, gerçekten bence sporun içerisinde kalan kişi sosyal hayatında her zaman başarılı olan kişidir. Benim büyüklerimden bir antrenörümüzün çok güzel bir sözü var. Aslında biz hayata donanımlı, mutlu, güzel iş insanları hazırlıyoruz. Onlara yol gösteriyoruz. Sadece sporu hedef olarak değil de o çocukların, gençlerin dokunduğumuzu hissediyoruz biz. Onları belli bir mevkilerde gördüğünüz zaman, yani bir yere gittiğiniz zaman, karşılaştığınız zaman gerçekten çok mutlu oluyorsunuz. Yani evet, teniste milli takıma girmek veya hedef için çaba sarf etmek tabii ki var. Ama illaki ben bu sporda en iyi olacağım diye yapan çocuklarımız da var. O çocuklar da nerelere geliyor? Belli mevkilere geliyor. Yani dediğim gibi çoğu psikolog oluyor, doktor oluyor, avukat oluyor ve bakıyorsunuz öğretmen oluyor. Hayatınızda her zaman karşınıza çıkıyor ve günümüzde ben bunu çok yaşıyorum. Şu an hastaneye gittiğimde eski <laughs> öğrencilerim bazen karşıma geliyor. Veteran olsun, gençler olsun. Hocam merhaba demek, onlarla iletişime geçmek beni de çok mutlu ediyor gerçekten.
Demek ki spor yapmaları onları derslerden uzaklaştırmıyor.
Tabii ki %100 katılıyorum.
Peki sınav senesinde gençleri tamamen spordan çekmeleri konusunda ne diyorsunuz?
Ya buna katılmıyorum hocam. Gerçekten katılmıyorum. Çocuğu biz gençleri özellikle hani bu yollardan bizler de geçtiğimiz için bunu çok rahat, gönül rahatlığıyla söylüyorum. O çocuklarımız sınav senesinde aşırı stres yaşadıkları için, ailelerin baskısı üzerinde olduğu için, öğretmenlerin baskısı üzerinde olduğu için içindeki biriken birikimi çocuğumuz dışarı atamıyor. Bunu neyle aşabilir? Sporla yapabilir. Haftanın bir günü veya iki günü yaptığı sporla bunu çok rahat dışarı atabilir. O krizi öyle yönetebilir. Ama sürekli kişiyi baskı altına aldığınız zaman zaten o kişiden o verimi alamazsınız. Siz beyni zaten baskı altına almışsınız. Beyin baskı altına kalınca hedef hep şey: sınavda başarılı olmam gerekiyor, sınavda başarılı olmam gerekiyor, sınavda başarılı olmam gerekiyor. Siz kişiyi o baskıyı oluşturduğunuz için kişi zaten doğal olarak sınava girdiğinde aşırı stresli giriyor. Kişi kendini önce rahatlatmalı. Tabii ki sınava hazırlanacak. Ama bunu haftanın biri veya iki günü o stresi aşarak yapmalı. Vücudunu rahatlamalı diye düşünüyorum. Ya bunu yaparsa ben hayatında başarılı olacağını düşünüyorum kişilerin, gençlerin.
Tenisten kopmadan sınava da hazırlanabilirler diye düşünüyorsunuz.
Tabii ki.
Peki tenis antrenörü olmak isteyen gençlerin nasıl özellikleri olmalı ve bu işin kolaylıkları, zorlukları neler?
Ya ben önce kendimden örnek vereyim hocam.
Dediğim gibi üniversite çıkışlı bir insanım. İlkin hep şunu hedef olarak koydum. Kişiye ne kadar dokunabilmek. Bu ne demektir? Ben o kişinin yaşamına iyi veya kötü nasıl dokunabilirim? Öncelikle hedef olarak bunu ben kendime benimsedim. Yani aldığım eğitim gereği çocuğa ben en iyi güzel eğitimi aynı zamanda kültürel anlamda da ona ne katkım olabilir diye dokunuşlar yapıyorum. Sadece sporda çok başarılı olsun diye değil. Hayatın dönüm noktalarında yaşayacağı öngörülerimi de aktarıyorum. Yani krizi nasıl yönetir? Kriz anında hayatta neler yapabilir? Ailesi yanında olmadan bu krizi nasıl yönetir? Yani antrenörler aslında olmak isteyen kişiler kendilerini donatım olarak, gelişim olarak iyi konuma getirirse zaten bunu başlangıçta yapmış olacaktır. Sadece hayatta çocuğa top atmak, forehand, backhand vurdurmak değildir. Veya servis atmak değildir. Yani ona aynı zamanda bir abi, arkadaş, bir baba, bir eğitmen, yoldaş, sıkıştığında sizinle paylaşacağı duyguları yapabilmeli bence bunu. Zaten o yüzden de bunu yapabilen antrenör iyi yerlere geliyor. O çocuğa o dokunuş yapabiliyorsanız zaten hayatının bir noktasında her zaman spor oluyor. Ben ona dokunduğumda kendisi de ileride o çocuğuna onu verecektir zaten. Ben sporu yaptım, mutlu oldum. Benim çocuğum da bu yollardan geçmeli diye yol gösterebilir çocuğuna. Bu konuda kendilerini geliştirirlerse sevinirim diye düşünüyorum açıkçası.
Aslında bir kelebek etkisi yaratıyor diyorsunuz.
Evet.
Kendilerine, çocuklarına, belki çevrelerine.
%100.
Unutamadığınız bir anınız var mı tenis hayatınızla ilgili?
Unutamadığım anım aslında pek çok var hocam. İşte az önce sorduğunuz soruda antrenörlükle ilgili.
Evet.
Yani birçok oyuncuya dokunduk. Milli takım oyuncusu oldu. Uluslararası turnuvada oynuyorlar. Bir gün ben kendime gittiğimde işte yolda gidiyorum böyle, hava ıslak, yağmur yağıyor. Arkadaşların hepsi böyle iyi tenis oynuyorlar. Ben de o dönemde daha gelişim aşamasındayım. Yolda giderken duygulandım. Ya dedim eğer Serkan dedim. Kendi kendime söylüyorum bunu. İnatçı bir karakterim vardır benim. Kendini bu işi yapacaksan, benimseyeceksen ya bu işi adam gibi yap, en iyisi ol ya da bırak başka işine yönel, o alanda kendini geliştir. Ve o günden bugüne çok yol kat ettim. Hala da öğreniyorum. Sporun her dalında öğrenmeye her zaman açık olmalısınız. Kendinizi yenilemeye her zaman açık olmalısınız. Ben her şeyi biliyorum dediğiniz anda zaten onu orada bitirmişsiniz demek. Kişi her zaman gelişime açık olmalı ve alabildiği her şeyi alabilmeli diye düşünüyorum. Negatifi de olabilir, pozitifi de olabilir. Pozitifler her zaman cebimizde kalır. Hayatın her zaman her döneminde yanınızda olacaktır zaten. Benim unutamadığım şey de o.
Aslında çok güzel bir konuyu söylüyorsunuz. Onu da paylaşıp öyle bitirmek istiyorum söyleşiyi ama Şimdi tenis bir yerde nankör de bir spor, unutuluyor.
Evet. Evet.
Ya da kişi ben iyi oynuyorum deyip yanlış da vurmaya devam edebiliyor.
Evet.
Onun için antrenör kontrolünde zaman zaman ders alarak gitmesi herhalde onu daha ileriye daha iyi olarak yetiştiriyor diye düşünüyorum.
Katılıyorum. Tenis de gerçekten bireysel bir spor olduğu için hocam. Spor zaten bir bütündür. Eğer iyi olmak istiyorsanız o alanda, bütünsel alanda eğer kişi eksiğini antrenör bazında söylüyorsa o alanda kendini çok iyi geliştirmelidir. Eğer zaten geliştirmiyorsa olduğu yere sayar. Teniste çok ince nüanslar dediğimiz kısımlar var. Hani herkes forehand'e, backhand'e servisi atabiliyor. Adımlama, açışlar, tekniksel kısımlar, yani duygu kontrolü, öfke kontrolü anlamında söylüyorum. Maçı içerisinde kızma, kendini yönetme, agresif durumdan nasıl kurtulabilirsin? Bu gibi durumlarda eğer kendini geliştirebiliyorsan antrenörün verdiği direktiflerle gerçekten iyi konuma geliyorsun. Ama ben yaptım, oldum diyorsan zaten orada tıkanıp kalıyorsun. İleri aşamaya geçemiyorsun. Yani küçük nüanslar bizi artık yukarı seviyelere taşıyor. Küçücük bir detay inanın çok farklı boyutlara getiriyor. Sporun her dalında ben şuna inanıyorum. Kondisyon çok önemli. Şu an bizim Uluslararası Akademi'nin baş antrenörü Renata Vavasori söylediği çok güzel bir cümle var. Eğer spor yapıyorsan çok iyi bir atlet olacaksın der. İyi bir atlet olmak ne demektir? Bütünsel anlamda vücudu müsabakaya çıktığında onu iyi hale getirmen gerekiyor ki vücut da sana o konunun karşılığını ver. Sen donanım olarak vücudu hazırlamazsan eğer sana onu vermez. Doğal olarak bir yerden sakatlığınız çıkıyor. Ya ayaktan ya da kolunuzdan herhangi bir yerden kas yırtılması oluyor, diz eklemlerinde problem oluyor, ayak eklemlerinde problem oluyor. Bu gibi sakatlıkları yaşıyorsunuz. Hayatta her zaman vücudu iyi konuma getirip doğru bir şekilde antrenör yardımıyla kendinizi hazırlarsanız hayatta her zaman başarılı olursunuz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ne demek her zaman. Gençlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana şimdiden. İnşallah hayatlarında hep spor olur. Kendilerini çok iyi yerlere getirirler. Lütfen hayatınızda sporu eksik etmeyin. İyi yerlere geleceğinizi düşünüyorum. Şimdiden herkese burada katkım olursa ne mutlu bana diyorum. Teşekkür ederim.
Tekrar teşekkürler. Sağ olun. Dilinize.